Olay saat on beş sıralarında Selçuklu ilçesi Şeyh Şamil Mahallesi, Tatlıpınar Caddesi Yakınçağ Sokak'taki Ahmet Haşhaş Ortaokulu önünde yaşandı. İddialara göre E K isimli öğrenciyle daha önce aynı okulda öğrenci olduğu öğrenilen S A isimli çocuk arasında tartışma çıktı. Kısa sürede kavgaya dönüşen olayda on dört yaşındaki E K bıçakla yaralandı. Şüpheli çocuksa kaçtı. İhbar üzerine adrese çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edilirken yaralı öğrenciye ilk müdahaleyi öğretmenler yaptı. E K daha sonra sağlık ekiplerince ambulansla Beyhekim Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. on dört yaşındaki çocuğun sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kaçan şüpheli S A ise polis ekiplerince kısa sürede yakalandı.